Nasrettin Hoca'nın yanına bir gün bir adam gelmiş. Hocam demiş, haftalardır gözüm ağrıyor. Kan çanağına döndü, bana bir ilaç verin demiş. Nasrettin Hoca da merhum bilmiyorum demez, aklına gelen ilk şeyi söyler. Bir parmak kara sakız al, gözüne koy, hemen iyi olur der. Adam hiç tereddüt etmeden hocanın tavsiyesini yerine getirir. Akşam gözüne bir parmak kara sakız koyar. Sabah zor bela o kara sakızı oradan çıkarmaya çalışır. Ne olsun, gözü büsbütün kör olmuş. Bir hışımla Nasrettin Hoca'nın yanına gider. Hoca efendi, hoca efendi der. Senin tavsiyeni birebir yerine getirdim ama gözüm büsbütün kör oldu der. Nasrettin Hoca şaşırır. Allah Allah der. Benim parmağım ağrımıştı da bir parmak kara sakız sarmıştım. Hemen iyi olmuştu. Kara sakız şifadır derler. Demek ki kimine iyi gelir, kimine gelmezler. Bu fıkradan sonra denilir ki dünya malı kara sakız gibidir. Elinde tutarsan iyidir, güzeldir, hoştur ama kalbine koyarsan kalp gözünü kör eder, maneviyatı göremez olursun. Demek ki paranın yeri el, cep, kese, kasa ama hiçbir zaman kalp değil, gönül değil, iç alem hiç değil.